Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Haluk Levent'in vermiş olduğu, başkanlığını yaptığı Ahbap Derneği'nin burs başvurusu ile ilgili bir video çekmek istedim. Sizlere de yardımcı olmak açısından. Öncelikle Ahbap Derneği'nin sitesine giriş yapıp kayıt oluyorsunuz. Kayıt işleminizi yaptıktan sonra sistemde ana sayfada belge yönetimi kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yardım başvuruları kısmı var. Sol tarafta görmüş olduğunuz altı bin liralık yardım başvurusu için yardım başvuruları seçeneğine tıklıyorsunuz. Daha sonra belgelerinizi yüklüyorsunuz. Belge yükleme işleminiz bittikten sonra üst tarafta bulunan yardım talep et butonuna bir defa tıklıyorsunuz. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi Ahbap Derneği'nin vermiş olduğu yardımlar burada var. Bizim alacağımız yardım eğitim olduğu için eğitim yazan kısımda başvuru yap butonuna tıklıyoruz. Burada üniversite konaklama desteği, üniversite öğrenci konaklama desteği var. İkisi de aynı arkadaşlar. Açıklamalarını okuyabilirsiniz. Son başvuru tarihi otuz Eylül. Son belge yükleme tarihi de beş Ekim'miş. Başvurunuzu yaptıktan sonra da belgelerinizi yükleyebiliyorsunuz. Sonuçlar da on beş Ekim itibariyle açıklanacakmış. Buraya evet diyorsunuz. Başvuruya devam et dediniz. Burada istenilen bilgileri eksiksiz bir şekilde girmenizi istiyor. İsim, soyisim, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız, telefonunuz, mail adresiniz, telefon ve mail adresiniz mutlaka güncel olacak. Oradan size ulaşacaklar. Yine cinsiyetiniz, il, ilçe, doğum tarihi, mahalle, cadde, sokak yani adres bilgileriniz, mezun olduğunuz lise, lise diploması notunuz, üniversite yerleştirme başarı sıranız, eğitim düzeyi, öğrenim türü, yine üniversiteniz, fakülteniz, bölümünüz, toplam öğrenim süresi, bunu hazırlık bölümü dahil olacak şekilde doldurun denilmiş. Yine sınıfınız, genel başarı ortalaması türünüzü, kaldığınız yeri, engel durumunuz varsa engel durumunuzu, ailenizin ev durumunu, araba durumunu, K Y K, burs ve kredi durumunuzu belirtiyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra aşağıya durumunuzu açıklayan detaylı bir metin giriniz demiş. Buraya bu bursa neden başvurmak istediğinizle alakalı bilgilerinizi yazarsınız. Daha sonra burada bulunan kutucukları okuyup tek tek işaretlemeniz gerekiyor. Sonra sağ tarafta bulunan kısma geliyorsunuz. Burada yukarıdaki bilgilerin şahsıma ait ve doğru olduğunu beyan ederim. Yukarıdaki metni buraya yazın diyor. Bu kısma imzanızı atıyorsunuz. İmzanızı attıktan sonra eğer herhangi bir yanlışlık olduysa temizle deyip tekrardan imzalayabilirsiniz. Bu işlemden sonra sağ alt tarafta bulunan başvuruya gönder butonuna tıkladığınızda başka yapmanız gereken herhangi bir işlem kalmıyor arkadaşlar.